Lise ikiye geçtim. İlk dönemdeyiz. Bizim koskoca okulda sadece bir tane sayısal sınıf var. Ve onu da ben zorla açtırdım. Çünkü insanlar sayısal ağırlıklı derslerden korkuyordu. Sınıfta kalacaklarını düşündükleri için, derslerin çok zor olacağını düşündükleri için gelmiyorlardı. Ama ben yine de bazılarını bir şekilde kandırıp, allem edip, kullem edip bu sınıfı bir şekilde açtırdım. Şimdi aranızdan bazıları şey diyebilir. Ya abi sen sanki bunu daha önceden anlattıydın gibi ama ben mi yanlış hatırlıyorum? Hayır hayır. Ben sizin kimden bahsettiğinizi çok iyi biliyorum. Siz şerefsiz biyolojici Zülfikar Hoca'dan bahsediyorsunuz. Ama bu videoda anlatacağım kişi edebiyatçı Yasemin Hoca. İkisi farklı olaylar. Sayısal bölüm olduğumuz için genel olarak da derslerimizin ağırlığı sayısal dersler üzerineydi. İşte matematik, geometri, fizik, biyoloji bu tarz dersler genelde bizim ana derslerimiz, ağırlıklı derslerimiz oluyordu. Ama bunların yanında dümenden milli eğitimin hadi hadi bunlar da olsun diyerekten eklemiş olduğu edebiyat, tarih, İngilizce bu tarz dersler de vardı, tamam mı? Biz genelde bu dersleri çok iplemiyorduk. Çünkü kredileri düşüktü ve bir bokumuza yaramıyordu. Ama o gün geldi çattı. Yasemin Hoca sınıfa girdi. Onunla tanıştık. Aslında iyi bir hocaydı ama tek bir kusuru vardı. Bizimle anlaşamadı. Neden mi? Bir gün heyecanlı heyecanlı sınıfa geldi. Elinde de bir tane kitap vardı. Derse başlar başlamaz bize kitabı tanıtmaya başladı. Evet arkadaşlar dedi. Elimde görmüş olduğunuz kitap dedi. Şu anda mevcut müfredata uygun olup çok güzel konu anlatımı ve test içermektedir. Dönem boyunca bütün dersleri bu kitaptan işleyeceğim. O yüzden hepiniz bu kitaptan almak zorundasınız dedi. Nasıl yani? Neden? Çünkü bütün dersleri bu kitaptan işleyeceğim. O yüzden sizin de bu kitabı almanız gerekiyor. Tamam da hocam bizim bir sürü dersimiz var. Matematik, geometri, biyoloji, fizik ve diğer öğretmenlerimiz de bizden kaynak almamızı istiyor. Onlar bizim ana temel dersimiz olduğu için genelde bütün kaynakları ana temel dersleri almak istiyorduk. Ama edebiyat hocası tutturdu, bu kitabı alacaksınız. Hocam Milli Eğitim'in verdiği kitaba ne oldu? Onu niye işlemiyoruz? Ama olmaz. Ben onu beğenmedim. Hocam tamam da öyle bir şey olur mu ya? Bizim bir sürü dersimiz var. Biz hangi birine kaynak alalım? Ki kaldı ki edebiyat dersi benim çok da umurumda olan bir ders değil. Benim ana dersim değil. Ağırlıklı olan dersim değil. Ben edebiyat işlesem ne, işlemesem ne, öğrensem ne, öğrenmesem ne? Yani dolayısıyla biz devletin vermiş olduğu kitaptan devam etsek çok daha güzel olur yani dedik. Vallahi beni ilgilendirmez dedi. Siz bilirsiniz dedi. Ben dersi bu kitaptan işleyeceğim ama haberiniz olsun dedi. İyi tamam dedik, inat ettik, bazılarımız almadık. Bunların içerisinde ben de varım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ben edebiyattan kitap alacağım Gider matematikten alırım, gider fizikten alırım, gider biyolojiden alırım. Yani benim ağırlıklı dersim değil, bir şeyim değil. Her şeyi mükemmel bir şekilde yapmak zorunda değilim. Ayrıca devletin vermiş olduğu kitaplar ne güne duruyor? Devlet niye dağıttı o zaman? Biz onları, madem biz onları kullanmayacağız, yanımızda niye taşıyoruz? Heh? Niye okula getirip götürüyoruz? Çantamızda ağırlık yapıyor boşu boşuna. Sırf dönem boyunca edebiyat kitabını sürekli getirip durduk. Ama içini açıp baktık mı? Hayır. Allah bilir içinde nasıl gizemler yatıyordur. Belki de içinde evrenin sırrı, kainatın bilgileri yazıyordu. Ben ve edebiyat hocamız da dahil olmak üzere sınıftaki kimse dönem boyunca edebiyat kitabının kapağını açıp içinde ne yazıyor diye okumadık. Dönem boyunca biz edebiyat kitabını getirdik ve götürdük. Biz bunu neden yanımızda taşıyoruz? İçini açıp bakmayacaksak bu kitabın bize ne gibi bir yararı var? Bu bir zorunluluk mu hocam? Ayrıca yanlış anlamanızı istemem de. Yani biz sayısal bir sınıfız, anlatabiliyor muyum hocam? Yani bizim derslerimiz genelde matematik, biyoloji, fizik, geometri. Bu tarz derslerimiz birazcık daha ağırlıklı. Yani edebiyat şimdi benim hayatımda olsa da olur, olmasa da olur. Yani ben edebiyat dersi ha görmüşüm, ha görmemişim. Dolayısıyla biz sizin dersinizden kaynak almak yerine başka derslerimizden kaynak almayı tercih ediyoruz. Siz anlatın hocam. Yine siz o kitaptan anlatın. Biz size engel olmuyoruz ki. İstediğiniz gibi anlatabilirsiniz yani. Biz öyle dümenden dinliyormuş gibi yaparız. İşte anlattıklarınızı yazarız falan. Öyle olur mu diye sordum. Vay sormaz olaydım. Ben böyle deyince hocaya kendisini küçük görüyorum sandı. Siz benim dersimi küçük mü görüyorsunuz dedi. Edebiyatı hafife mi alıyorsunuz dedi. Haşa, öyle bir şey yok. Kesinlikle. Edebiyat yeri geldiği zaman çok kıymetlidir. Ama maalesef bizim yanımızda çok bir değeri yok. Çünkü biz sayısal sınıfız yani. Bizim ağırlığımız değil. Biz o dersi dümenden okuyoruz aslında. Tamam o zaman dedi. Benim dersimden geçmeyi unutun dedi. Çünkü dönem boyunca bütün dersi dedi bu kitaptan işleyeceğim. Ve ödevleri de bu kitaptan vereceğim. Ayrıca sözlü notlarını ödevleri yapmış olduğunuz ödevler üzerinden değerlendireceğim. Kanaat notlarını da öyle. Ya hocam iki kredi dersiniz var. Allah aşkına. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Yani sıfır versen ne olabilir ki? Koskoca yirmi kredi matematik dersi varken niye gideyim iki kredili edebiyat dersine kaynak alayım, ben mal mıyım ya? Ben mal olabilir miyim ya? Hodri meydan hocam dedim. Sıkıntı yok yani. Takılın. Yasemin hoca bize bayağı ayar oldu. Ve harbiden de dediğini yaptı. Gerçekten bütün dersi o kitaptan işlemeye başladı. Tabi sınıfta o kitabı alan bazı arkadaşlarımız vardı sırf hocanın gözüne girmek için. Ama biz almadık. Neyse bu bir gün ödev verdi. Hem de o kitabın içerisinden. Ama o kitap bizde maalesef mevcut değil. Düşündük, dedi ki bu ödevleri nasıl yapabiliriz? Çünkü elimizde bir kitap yok. Ödevleri yapabilmemiz için elimizde bir kitap olması lazım. Aklıma bir fikir geldi. Dedim ki tamam, buldum. Arkadaşlar panik yapmanıza gerek yok. Kimse gidip kitabı satın almasın. Mal mısınız oğlum? Çıkışı bekleyeceğiz. Çıkışta kırtasiyeye gideceğiz. Fotokopisini çekeceğiz. Ondan sonra da ödevi yapacağız. Hocanın karşısına çıkartıp bam diye vuracağız kafasına. Nasıl fikir? Mükemmel. Dünyanın en iyi fikri. Tamam dedik, anlaştık. Sınıfta kitabı almış bir tane enayiyi bulduk. Dedi ki kardeşim sen gel hele bakayım şöyle. Hemen kitaba çöktük. Aldık götürdük, çıkışa gittik kırtasiyeye.
O kırtasiyede o kitaptan satılıyormuş beyler. Evet, satılıyormuş. Sizce ne oldu? Biz dedik ki abi şunun fotokopisini istiyorum, şunun da istiyoruz, şunun da, şunun da, şunun da. Tamam dedi, ver çekeyim dedi. Sonra kitaba şöyle bir baktı. Bu kitap, ben bu kitabı satıyorum dedi. Olabilir yani. Dolayısıyla dedi bunun fotokopisini çekemem. Neden? Nasıl yani? Niye çekemiyorsun ki? Çünkü bu yasal değil dedi. Ama nasıl ya, bir dakika, şimdi sen fotokopi çekeceksin ve neyi yasal değilmiş? Çünkü dedi siz dedi bunun fotokopisini çekerek bu kitabı çoğaltmış oluyorsunuz. Allah Allah. Ve yapmış olduğunuz işlem suç. Cezası var. Dolayısıyla ben bunu yapamam dedi. Ciddi misin abi? Gerçekten yapamaz mısın? Ne kadar illegal bir olay ya. üç tane öğrenci ders çalışacak, ödev yapacak diye fotokopi çekmiyorsun. Helal olsun lan sana. Var ya, dünyanın kaderi artık senin ellerinde, biliyor musun? Çünkü çok büyük illegal bir suça engel oldun ya. Hakkın ödenmez senin. Sana bir de madalya takmak lazım. Çünkü bu illegal olay yaşansaydı şöyle bir düşünsenize, dünya hiç de yaşanacak bir yer olmazdı valla. O sırada Türkiye'de gerçekleşen binlerce illegal olay. Ne olmuş ne olmuş? Fotokopi mi çekmek istemiş? Hmm, hain. Vatan haini şerefsiz köpek. Sen bunu nasıl yaparsın? Ya sanıyor ki fotokopisini çekmezse biz o kitabı çoğaltamayacağız. Çünkü dünyadaki tek fotokopi makinesi onda, başka kimse de yok yani. Bir tek o fotokopi çekebilir, bir tek ondan çoğaltabilirim. Kardeşim sen çekmezsen internet kafeye giderim. Onlar kitap da satmıyor. Seve seve çekerler. Hiç de sıkıntı olmaz yani. Ama kafası buna basmadığı için bizi gönderdi tabii. Ben ne yaptım? Tabii ki de en güvenilir dostum olan internet kafeye gittim. Ve bir güzel çatır çatır çoğalttım kitabı. Ama kötü amaçlı değil tabii. Sırf ödevimi yapabilmek için yani. Şimdi yanlış anlaşılmasın beyler. Öğretmen kitaptan ödev verdi ve ben kitabı almak istemiyorum. Benim yapabileceğim bir şey yok yani. Ödevi yapmak için bunu yapmaya mecburdum. Dolayısıyla fotokopisini çektim ve bütün sınıfa dağıttım kitabı olmayan insanlara. Ve ödevi yapmış olduk. Ve o büyük gün geldi. Tekrardan edebiyat dersi. Yasemin Hoca böyle çok onurlu, gururlu bir şekilde sınıfa girdi. Sanıyor ki sınıftaki herkes kitabı gitti satın aldı. Halbuki ben hepsine fotokopisini çekip dağıttım. Bundan haberi yok tabi. Sıranın üstüne gururla fotokopinin kopyasını çıkarttım ve koydum. Hocam ödev vardı. Kontrol eder misiniz? Yaptım da. Tamam dedi, şimdi kontrol edeceğim dedi. Önce masasına geçti oturdu, sonra ayağa kalktı geldi benim sıramın başucuna. Bir fotokopiye baktı, bir bana baktı. Bir fotokopiye baktı, sonra bir daha bana baktı. Sonra bir daha fotokopiye bakar gibi yaptı, sonra gene bana baktı. Bu ne dedi? Ödev. Siz vermiştiniz, hatırladınız mı? En son derste bunu ödev vermiştiniz dedim. Sen bunu nereden buldun dedi. Ben bulurum hocam ya. Benim kendime has özelliklerim ve taktiklerim var. Bir şekilde buldum dedim. Sonuç olarak ödevi yaptım. Mission complete amına koyayım. Bana orijinal kitaptan yap demedin ki. Ödevi yap dedin. Ben de ödevi yaptım. Allah Allah. Bunu nereden bulduğunu bilmiyorum dedi. Ama dedi bu yaptığınız büyük kul hakkı dedi. Böyle bir şey yapmamanız lazım dedi. Arkadaşlar dedi bu insanlar emek veriyor. Tamam da hocam biz de emek veriyoruz. Ben mesela çıktım önce kırtasiyeye gittim, o kabul etmedi. Ondan sonra İnternet kafeye gittim, emek verdim, fotokopisini çektirdim yani öyle şey olabilir mi? Ya öyle değil. Bunun dedi fotokopisini çekmeniz dedi doğru değil dedi. Bunu yapmayın dedi. Bu doğru bir davranış değil. Bir daha böyle şeyler yapmayın dedi. Ne yapayım o zaman? Ödevi mi yapmayayım? Nasıl bir şey? Yani ne bekliyorsun tam olarak? Fotokopisini çektirmeyeyim. Kitabı alamıyorum zaten. Yani başka kitap almak zorundayım. Ne yapmamı istiyorsun o zaman? Ödevi yapmayayım mı o zaman? Mecburen bu mantıkta ödevi yapmamam gerekiyor. Bize bayağı bir kızdı, bağırdı, çağırdı, bir şeyler söyledi. Sonra dersine devam etti. Baktı ki bu şekilde intikam alamıyor. Çünkü ödevler artık işe yaramadı. Ben fotokopilerini çekiyorum. Bir kitabı çoğaltıyorum. Doğal olarak sinirlendi ve sınavda bu kitaptan soru soracağını söyledi. Yani şunu demeye çalışıyor. Kitabın diyor tamamından sorumlusunuz. Yani kitabın içerisinden random bir şekilde komple soracağım. Hepsini fotokopi çektiremez ya. Bir iki sayfa çektirebilir maksimum. Zaten bütün sayfalarını fotokopi çektirmeye kalksam kitaptan daha pahalı. Yani böyle bir şey yapmam mümkün değil. Dolayısıyla bizi bütün kitaptan sorumlu tuttu. Ha, sorun yok. Ana kaynak elimizde var. Sınıfta birkaç kişi de olması bence gayet yeterli. Toplandık hep beraber. Dedim ki arkadaşlar, gün birlik günüdür. Hep beraber el ele vereceğiz ve sınava birlikte hazırlanacağız. Biliyoruz ki Yasemin hocamız bize birazcık kızgın ve sinirli. Onun dersini küçümsediğimizi düşünüyor. Zaten küçümsüyoruz da orası ayrı bir dert de. E, dolayısıyla bizim bu sınava sıkı bir şekilde çalışmamız lazım ve galiba sınavı kitaptan hazırlayacak. Ama kitabın tamamını fotokopi çekmek çok da mantıklı olmadığı için hep beraber çalışmak zorundayız. Sonuç olarak bu kaynağa zaten bazılarımız para vermiş. Diğerlerimiz de gereksiz yere bir ton para vermesin. Hadi hep beraber çalışalım. Böyle deyince çok mantıklı bulmadılar. Çünkü doğru. Yani on sekiz tane insan nasıl iki tane kitaptan ders çalışabilir? Bu mümkün değil. Baktık ki bu iş olmayacak ve edebiyat sınavı bayağı bir zorlu olacak. Dedik ki geriye tek bir ihtimal kaldı. Nedir o? Kopya çekeceğiz. Kopya hazırlayacağım. Bizzat ben hazırlayacağım dedim. Kitabı bir günlüğüne bana vereceksiniz ve ben o gün o kitapta önemli olan bütün konuları tek tek ayıklayıp itinayla mükemmel bir kopya hazırlayacağım ve bunu bütün sınıfa kendim dağıtacağım. Evet, sizler için bunu yapacağım. Fedakarlık yapacağım. Sizler için ders çalışacağım. Hem de edebiyat. Düşünebiliyor musunuz? Ben mi edebiyat? Ne kadar uzak ikilemler. Tamam dediler, okey. Sen o zaman kitabı al bugün götür. Git bize e, kopyaları hazırla. Dedim tamam, okey. Kitabı aldım götürdüm. O gün canım çıktı beyler. Ben hayatım boyunca ilk defa edebiyat çalıştım mesela. Çalışmak zorundayım çünkü önemli olan yerleri not almam gerekiyor. Çünkü bu bir kopya aynı zamanda. Ve benim yazım öyle çok da kötü değildir bu arada. Gerçekten güzel, okunaklı, temiz, tiz bir yazıdır yani. A dört kağıdını çıkarttım. İnce ince bütün önemli olan notları tek tek yazdım. Fıstık gibi şahane bir kopya hazırladım ama e, ders edebiyat olduğu için kopya biraz büyük oldu. Yani olduğu kadar beyler, ne yapayım yani. Şimdi ben kağıda küçültebilmek amaçlı önce ikiye katladım, tamam mı? Sonra bir daha ikiye katladım. Dört parça oldu ve bu dört parçayı böldüm.
Ve o dört parçanın bir tanesine, komple bir tanesine sığdırdım. Taştı, dışına taştı. Arkasını çevirdim. Arkasına yazmak zorunda kaldım. Bayağı bir dolu dolu, yani büyük bir kağıttı ama dolu doluydu yani. Her bok vardı. Nereye baksam her yer not kaynıyor böyle. Bir tanesini yazdım, dedim ki diğerlerinden de fotokopisini çekersem yazmak zorunda kalmayız, uğraşmayız. Gittim sonrasında fotokopisini çektirdim. Bütün sınıfa dağıttım ve hepsine dedim ki arkadaşlar çalışın. Yani şimdi kopya çekmek şöyle bir şey değil. Ha, soru gelsin, tamam. Ben soruya bakayım. Ondan sonra kağıttan okurum. Aynen hoca da orada zaten şey yapıyor değil mi? Tavla oynuyor orada. Hoca bizi gözetleyecek. Yani çok dikkatli olmamız lazım. Çaktırmamamız lazım. Öyle alelen böyle açıp yani naklen yayına verirmiş gibi, televizyondan izlermiş gibi kopya çekemeyiz ki. Sen o kağıtta neler yazacağını bileceksin. O sorudan aklına gelecek, hemen nerede olduğunu bilip bakıp yazacaksın. Yani dolayısıyla benim vermiş olduğum kopyaya çalışmak zorundalar. Öyle dümdüz hadi kopyayı yazayım sınavda yazarım, öyle bir şey yok. Hepiniz dedim çalışın. Nerede ne yazıyor? Hangi notu almış? Hepiniz dedim düzgün bir şekilde hazırlanın. Hazırlandık. Sınav saati geldi. Ee, daha kelebek sistemi daha tam oturmamıştı. Yani kelebek sistemine geçiş yapmadığımızın öncesinde. Hoca geldi abi. Herkese böyle tek tek kağıdını dağıttı. Sınav başladı. Ama hocayı bir görün. Yani gözü nasıl dört dönüyor. Sanki sınava girmiyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na giriyoruz. Öyle bir ortam var, tamam mı? Savaş ortamı gibi. Sessizlik var böyle, ölüm sessizliği falan. Şimdi kopyayı ben hazırladım. Doğal olarak hazırlarken bir yandan da çalışmış bulundum. Ve onlar benim ezberimde kaldı. Yani ben kağıtta kopyaya yazmış olduğum bir e, konuyla alakalı bir şey gördüğümde direkt hafızamdan hatırlayacağım. Nerede yazdığını da bildiğim için kolayca böyle ceketimin arasından tık diye bakıp yazacağım yani. Mevzu bu kadar. Zaten yazı benim yazım. Kolaylıkla okuyabilirim. Nerede ne yazdığımı da biliyorum. Benim işin iş çok kolaydı. İnsanlara da söyledim. Bakın arkadaşlar, ben bu kağıdı size verdim. Ben bunu sizin için itinayla hazırladım ama bu kağıdı size öyle dümdüz vermem hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü siz sınavda bu kağıdı böyle nah diye kaldırıp okuyamazsınız. Yazılar zaten küçük. Zaten edebiyat dersi bir ton bir şey yazmamız gerekiyor. O yüzden hazırlanmanız gerekiyor diye ben insanları uyardım. Ama beni dinlemediler. Mal gibi hiçbiri çalışmamış. Yani yazılar da küçük, okuyamıyorlar da, anlamıyorlar da bir bok. Mal mal sürekli böyle kağıda bakmaya çalışıyorlar. Eninde sonunda birisi yakalandı. Hoca da kaldırdı bunu, sinirlendi. Gel buraya dedi. Ne o elindeki dedi. Aldı, baktı, fotokopisi çekilmiş bir kağıt parçası. Yani fotokopisi çekilmiş. Hani kendisi elle yazmamış. Bunu kimden aldın dedi. Az çok tahmin edebiliyor çünkü biliyorum. Bunu kimden aldın dedi. Çocuk sağ olsun beni satmadı. Yani tutup da işte Bilal'den aldım demedi. Hocam dedi ben kendim hazırladım dedi. Söyle dedi çabuk. Bunu kimden aldın dedi. Sende kitap yok dedi. Sende kitap olmadığı için dedi bunu hazırlayamazsın dedi. Sınıfı aramaya başladı. Bazıları kurnazlık yapıp kağıdı çok güzel saklamıştı. Ama bazı puşlar saklayamamış. Mal gibi hepsi yakalandı. Bu puşların arasında ben de varım. Ben de yakalandım. Yani Yani ben kendimden yakalanmadım. Başka bir geri zekalının yüzünden yakalandım. Arama olduğu için. Geldi aradı. Kağıtlara bakıyor. Hepsi aynı. Hepsi fotokopi çekilmiş. Aynı kopya. Belli ki bunu birisi hazırlamış yani. Benim kağıt fotokopi değil. Orijinal. Orijinal eser. Yani bildiğin kalemle elle yazılmış. Oradan anladı. Sen hazırladın değil mi bunu dedi. Tamam dedi. Seninle görüşeceğiz dedi. Bir dahaki derse herkese yeniden sıfırdan bir kağıt dağıttı. Tekrardan dedi sınav olacaksınız. Bu sefer kopya çekmeden. Ama tabii e, ben maalesef onların içerisinde yer almıyorum. Sen burada bekle dedi. Ben tahtada bekliyorum. Herkes sınavını oldu bitirdi. Komple. Yani bütün sınıf sınavı bitirdi. Bir tek ben kaldım mal gibi tahtada. Kağıtlarını da verdiler. Senle dedi dışarıda konuşacağız. Kağıtları masanın üstüne koydu. Beni aldı dışarıya çıkarttı. Kapının önüne. Sınıfın kapısının önüne. Senin amacın ne dedi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun dedi. Vallahi dedim hocam ne deseniz haklısınız. Yani bu dediğim yaptığım kötü bir şey. Evet. Kopya çekmeye çalıştık ve ee, bunu ben hazırladım. Ama hakkımı verin hocam dedim. Yani çok güzel kopya. Dedim şu kağıdı bir inceler misiniz? Adeta bir sanat eseri. Yani aslında dedim hocam istiyorsanız dedim denemesini yapabiliriz. Benim dedim bu kopyaya ihtiyacım yok. Ben sadece arkadaşlarımı düşündüğüm için bunu yaptım. İsterseniz bu kağıtları alın. Kopya kağıtlarını. Ben sınava dümdüz kendim gireyim. O sınavdan yine yüksek alırım. Çünkü bu kopyayı ben hazırladım ya, zaten derste çalıştım hocam. Yani herkes için gidip o kitabı didik didik yapıp bütün her e, önemli noktalarını işaretleyip hepsine çalıştım. Ve hepsini de kağıda yazdım. Çoğunluğu da aklımda, isterseniz sorabilirsiniz dedim. Yani aslında dedim benim çok kötü de bir amacım yok. Bakıldığı zaman çok kötü bir öğrenci de değilim. Sonuç olarak dersinize çalışmışım. Sınava hazırım. Beni sınav yapın, ben yüksek alırım ama içeridekilerin hepsinden yüksek alırım yani. O yüzden dedim hani haklısınız, ne deseniz haklısınız dedim hocam dedim. Ne yapacaksınız dedim. Hani beni sınav yapacak mısınız dedim. Sen dedi normalde disipline verirdim ama dedi. Bu seferlik dedi bunu görmezden geliyorum dedi. Bir daha böyle bir şey yaparsan başına büyük bir bela alırsın dedi. Çabuk dedi içeriye giriyorsun dedi. Arkadaşlarından dedi özür diliyorsun. Ondan sonra da dedi teneffüste yanıma geliyorsun. Sen dedi sınav yapacağım. Nasıl yani? Bir dakika hocam, onlar kırk dakika boyunca sınav oldu. He, ben şimdi gidip teneffüste on dakikada mı sınav? Öyle olmaz hocam. Niye bana tamam ben çalışmış olabilirim falan da on dakikada sınav olmak ne hocam yani? Ben de insanım, bana da kırk dakika verin, Allah Allah, öyle şey olur mu? Sen dedi gir bakarız dedi. Ben sana birazcık daha süre vereceğim dedi. Ayrıca benim onlardan özür dilememe gerek yok ki. Onların benden özür dilemesi lazım. Onlar yakalandı. Ben yakalanmadım ki. Geri zekalılar. Çalışmış olsalardı yakalanmayacaklardı. Demek ki çalışmamışlar. Demek ki suçlu onlar. Ben değilim. Benim suçum ne? Neyse içeriye girdim. Arkadaşlar sizlere mükemmel, çok süper, güzel, ultra, üper düper bir kopya hazırladığım için özür dilerim. Allah cezanızı versin. Ee, bir daha olmayacak dedim. Sırama geçtim oturdum. Tabii böyle demedim de işte siz anladınız. Geçtim oturdum. Şöyle bana bakıyorlar sürekli. Ne oldu? Ne oldu yapar gibi. Teneffüs oldu. Dedim ki arkadaşlar tutmayın beni, sınava gidiyorum. Sınava girmek için heyecanlandım tabii böyle. Yani dedim o hazırım zaten, kopyayı falan da böyle çalışmıştım. Bir gittim. Benim kağıdım farklı.
Hocam dedim böyle olmaz ama ya dedim. Bu dedim birazcık farklı bir kağıt olmuş dedim. Bu dedim sanki haksızlık oldu gibi biraz dedim. Hani ben de arkadaşlarla aynı sınava girsem nasıl olur? Çünkü onları farklı bir kağıttan sınav yaptınız da. Ben dedim bu, bu soruları çok beğenmedim. Biraz zor gibiler de. Hani diğer kağıttan sınav olabilir miyim dedim. Hayır dedi, bundan olacaksın dedi. E niye dedim? Kopya hazırlamışsın dedi. Ya tamam da kopya benim beynimin içinde şimdi şu an. Yanımda değil ki. Beynimin ne yapayım? Hafızamı mı yıkayayım amına? Öyle bir şey yapamam ki. Dolayısıyla dedim ben dedim aynı kağıttan sınav yapar mısınız? Kağıt görmeniz lazım beyler. Hani profesör doktoru sınava girse sıfır alır beyler. Öyle bir kağıt yani. Yalvar yakar ikna ettim. Hocam ne olur bir daha olmaz. Kulunuz köleniz olayım diyerekten zorla ikna ettim. Onların olmuş olduğu kağıttan sınav oldum. Ottan boktan puan kırmış tabi. Yani sınıfta benden yüksek alanlar vardı. Normalde büyük ihtimalle ben daha çok doğru soru işaretledim. Daha çok doğru soru yaptım da. Çok fazla puanımı kırdı. Allah'tan bacağımı kırmadı yani. Öyle güzel tatlı bir anımız oldu. Ama sonrasında arayı biraz düzelttik. Yani arada sırada espri yaptık, şaka yaptık. Bir şekilde birbirimize ısındık. Evet, video bitti. Sizi şerefsizler. İzlediniz, izlediniz ama yorum ve like atmadınız. Bu arada harbiden şu aralar gerçekten yorum ve like çok az atıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz beyler ya? Ben düzenli video atıyorum diye mi yapıyorsunuz? Büyük ihtimalle birazcık garip oldunuz değil mi? Bir şaşırdınız. Ne oluyor lan, düzenli video atıyor oğlum, Allah Allah. Oğlum bu işte bir gariplik var. Bu adam video atmazdı. Şaşırdınız değil mi? Şaşırmaya devam edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri.